Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Allah beyin dağıtırken şemsiye tutan OPPACILARı izleyeceksiniz.
Sümkuk Rel. Johnson Galip. John Jungkook. Canım kocam John Jungkook. Yavşayanı bulurum, babam polis. Kocacığımın gözü benden başka kimseyi görmez.
Çare gelmez ağlamaktan.
Jungkook benim oppam. Jungkook ile evliyiz, ağlayın. Jungkook beni seviyor. Üç tane melek. Liz Cook, T. Cook, Nahrel. Oppam bana Kore'yi satın aldı.
Acaba Han'a bir daha mı sorsak?
Bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
Ya ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Sabır sabır ya sabır, sabır sabır ya sabır.
Arkadaşlar umarım videodan sağ çıkmışsınızdır. Videoyu yaparken benim beyin hücrelerim öldü. Bu videonun devamını isterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.